İnsanı en çok üzen veya inciten durumlar nelerdir ya da nedir diye sorayım.
Karacaoğlan şöyle diyor, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Zannedersem bizim ruhumuzu en çok hüzünlendiren, en çok acı veren şey ayrılık. Ve nihayetinde de bu ayrılığın en sembolik anlamdaki tezahürü olan ölüm. Bu ayrılığın çeşitli biçimleri var gibi geliyor bana. Şöyle, birincisi biz çevremizde nesnelerle kuşatılmışız, varlıklarla kuşatılmışız ve ilginç bir şey şu, insan varlığı çok bağlanabilen bir varlık. Zerrelerden kainatın tümüne kadar bağlanabiliyor. Bağlanma benim çok sevdiğim bir kelime. İnsan bir kedisine bağlanıyor. Şu an bizim evde Enise, 13 yıllık bizim arkadaşımız, evimizin misafiri, sahibi belki, bereketi. Rahatsız, kanser oldu. Hepimizde bir hüzün var. Enise yani birkaç ay içerisinde ölmesi muhtemel. Başka bir dünyayı alacak onu Allah. İnsan hüzünleniyor. Onun gelip kucağınızda oturması, tüyleri, yemek yeme biçimi, kendine özgü olan huyu husu. İnsan bağlanan bir varlık ve bu bağlanması evrendeki birçok şeye olan, evrenin kendisi ve hayatın kendisine kadar uzanan geniş yelpazede bir varlık. Ve insan bağlandığı varlıklarla devam etmek istiyor. Ayrılık olsun istemiyor. Yanında kalsın istiyor. Fakat Allah da hayatı böyle yaratmamış. Sürekli bir ayrılış halindeyiz. Ölümler var, terk edişler var. Bu dünyanın hüznü. Hani her şeyin bir öz suyu vardır ya. Diyelim elma suyu vardır. Elmanın bir suyunu sıkarsınız, portakalın suyunu sıkarsınız. Her şeyin bir özünün bir suyu çıkar. Veya bir ağacın yapraklarını sıktığınızda bir öz suyu çıkar. Bana da şöyle gelir. Hayatın sıktığımızda öz suyu olarak kalan şey hüzündür. Var olmanın hüznü. Var olmanın hüznü şuradan, çünkü biz de şuurlu varlıklar olarak bu dünyadan bir şekilde ayrılacağımızı çok net biliyoruz. İkinci bir noktadan da hepimiz, çoğu kimseden duymuşumdur bunu, ben de çok yaşarım. Böyle ikindiden sonra akşama doğru yavaş yavaş havanın karardığına başladığı zaman ve akşam çöktükten sonra içimize bir hüzün çöker. İşte bu ayrılık hüznüdür. Neden ayrılıyoruz? Bir günden ayrılıyoruz. O gün Allah'ın bize bahşettiği bir yaşam var. Bir günlük 24 saat bir hayatın sonuna geliyoruz.
Kendi hayatımızın bir gününden ayrılıyoruz. Ömrümüzden bir yaprak daha eksiliyor. Bunun getirdiği bir hüzün var. Sonra o akşamın karanlığın şöyle bir ilginç yönü var gibi gelir bana. O karanlıkla nesnelerden de ayrılıyoruz. Yani onlar görünmezleşiyor. Evet, orada var ama göremiyoruz onları. Hiç ışık olmasa göremeyeceğiz.
Evet.
Bu ayrılığın bir hüznü var. Güneşi göremiyor. Güneş bizden ayrıldı gitti, dinleniyor tabiri caizse.
Evet.
Bu var olmanın hüznü. Çünkü sürekli bir ayrılık, an be an hayatlarımız bir yerlere akıp gidiyor. Kanaatimce 34 yıldan beri insanları dinliyorum. Kendi ruhumu dinliyorum. Görebildiğim kadarıyla en çok bizim ruhumuzu yaralayan şey bu hüzün. Ama tabii bu hüzün şöyle, burada da bu hüzünü de ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Birincisi iman sahibi olanın hüznüyle iman sahibi olmayan insanın hüznü burada çok farklılaşıyor.
Hı hı.
İman sahibi olmayan insan için her şey yok oluş ve hiçliğe gidiyor. Bu çok kapkaranlık bir hüzün.
Evet.
Yani düşünün, ben Enise'yi bir daha hayatımda hiçbir şekilde bundan sonra hiç görmeyeceğim diye düşündüğüm zaman çok kapkaranlık bir hüzün, çok zehirli bir hüzne dönüşüyor bu. Yani öldükten sonra bir yaşam yoktur inanıyorsanız, toprağın altına çürüyüp gideceksiniz ve her şey bitiyor dediğinizde yine hüzün var ama karanlık bir hüzün, ruhu dehşete bürüyen bir hüzün.
Hı hı.
İmanla baktığımız zaman ya bu kedinin sahibi bunu yarattıysa buna ebedi bir hayat verir. Ve bana da bu kediyle ebedi olarak beraber olma hissiyatı verdiyse bu kediyle bizi ayırmaz bu yaratıcı. Çünkü çok merhametli bir yaratıcı bu. Yani kedinin tüyünden anlıyorsunuz merhametini, bir bardak suda anlıyorsunuz, yemyeşil bir bahardan, nefes alışımızdan her daim Allah'ın sonsuz rahmetinin tecellisini anlayabiliyoruz. Kainatı bu kadar rahmet eseriyle donatan bir yaratıcı insanı yaratacak, içine sonsuz yaşama duygusu verecek, ayrılık hüznü verecek ve sonra diyecek ki tamam ben sizi yok ediyorum. Ya bu zalimlik olur. Yani böyle ki zalim bir yaratıcı olamaz. Yani mutlak bir varlık zalim olamaz zaten. İnsana ebediyet duygusu verdiyse bu ebediyeti verecektir. Yani Enise'yle bizi tekrar buluşturacak ebedi hayatta.
Biz de kendimizi öyle motive ederiz. Başka bir dünyada tekrar bir araya geleceğiz diye belki kendimizi öyle motive etmeye çalışırız.
Bu çok önemli motivasyon.
Teselli ederiz.
Şimdi burada yine hüzün var. Yani ben Enise vefat edince onu özleyeceğimi ve bunun da tüteceğini biliyorum.
Bu hüzün sıfırlanmıyor. İman da bu hüznü sıfırlamıyor ama kapkaranlık bir hüzünden çıkartıp saf temiz bir hüzne çeviriyor. Bu saf bir hüzün bize o hayata karşı, uhrevi hayat, ahiret hayatına karşı bir buluşma motivasyonu sağlıyor. Kalbimizi oraya yöne, ya işte bu dünya bu kadar diyorsunuz. Sonsuz rahmet sahibi olan Rabbimiz de bu ebedi hayatta bizi bu kavuşturacak. Yani bu dünyanın gerçekliğini anlamamıza sağlıyor o kapkaranlık olmayan saf ve temiz bir hüzün. Yani geçici bir ayrılık, ayrılığın hüznü.
Evet. Peki burada yaşama nasıl bakabiliriz? Mesela diyorlar ya, ölenle ölünmez. İşte bu kadar kendini kapıp koy verme diye.
Hı hı.
İşte yaşa, yaşamaya devam et. Bir de işin bu boyutu da var.
Şöyle söylenir İslam'da yas süreci 3 gündür denir.
Hı.
Yani 3 günden sonra artık yas tutmayı bırakacaksınız. Çünkü var olan bir hayat var. O hayatta Allah için yaşanacak bir hayatsa normal hayatına döneceksin. Zaten mümin olan, imanı kuvvetli olan bir insan karanlık bir yasa da gömülmediği için bir şekilde ve kaybettiği her neyse, bu kaybettiği kedisi olabilir, köpeği olabilir, yakını olabilir, annesi olabilir, babası olabilir, kim her neyse onunla ayrılığın geçici olduğunu idrakinde olduğu için zaten o gerçek dünyaya adım atmakta zorlanmaz. O gerçek adım atmaya zorlayan noktalardan bir tanesi de şudur. Kendini suçlu hisseden insanlar. Yani benim diyeyim yakınım öldü, o şimdi yok burada. O şimdi burada yok. Biz burada şimdi hayata başlayalım, gülmeye, eğlenmeye başlayalım. Bu saçma gelir. Orada bir suçluluk hissi gelir. Halbuki iman nazarıyla baktığınız zaman sizin sevdiğiniz insanı Allah toprak altında tutmuyor ki, berzah aleminde. Bir hadis var, çok çok severim yani benim hayatımı böyle çok aydınlatan hadislerden birisi de. Çok basit bir cümle ama iman ehli için diyor, berzah alemi cennet bahçelerinden bir bahçe. Yani cennet bahçesinde yaşıyor iman ehli. Şimdi düşünün, bir yakınınız öldü. Bu suçluluk duygusunu çok ortadan kaldıran bir şey. Bizden daha güzel bir alemde, hatta şanslı, daha güzel bir alemde, cennet bahçelerinde bir bahçede yaratıcı ona misafir ediyor, ağırlıyor. Daha güzel bir alemde ağırlıyor. O zaman ben şimdi buna kavuşmak için gerçek hayatıma hemen döneyim. Yapmam gerekenleri yapayım, güzel bir hayat yaşayayım, erdemli bir hayat yaşayayım. Allah nasıl istiyorsa ona göre yaşayayım ve ona zamanı gelince de kavuşayım.
Evet.
Dolayısıyla burada imani nazarla bakıldığı zaman hayat ve ölüm ve ayrılık bu kapkaranlık bir yasın içine gömülmeyi de çok engelleyen durumlardan bir tanesi gibi geliyor bana.